Gel efendim. Tamam. Bunun içine elmas çıkıyor. Sarı elmas çıkıyor. Bakınız. Işığı niye yanmıyor? Işığı yaktı. Ben bunu böyle yumruklayacağım. Kırılacak. Böyle geçireceğim. Kırılacak. Bakın şu an kırık değil. Bakın kırık değil ha. Bakın hiçbir yerinde kırık yok. Bu bir zombi kafası bir milyon olduğunda size geliyor plaket. Bu Dada Coconuttia var. Bunların videosunu çekeceğiz. Bir Coconuttia'mızı açıyoruz. Muza benzer ama muz hiçbir zaman bu kadar olur mu? Muz bu kadar. Bu kadar olur mu muz? Hiçbir hayatta muz bu kadar büyük olur mu? Muz bu kadar büyük olur mu? Bu kadar. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Bu benim elimin boyudur ha. Bakın bu kadar büyüklüğünde bir bir kokonatiya. Kokonatiya. Ah. Bir de bakın bununkiler çok daha büyük. Tabii ki de. Muz muz. Niye ben sizi kandırayım? Ha, tamam. Şimdi gelelim asıl şeye. Bırak bakın. Görün. Işık kapalı. Gördüğünüz gibi. Hayya. Açılmadı ne? Açıldı. Gördüğünüz gibi ben bakmayayım ilk. Siz bakın. Var mı? Lan. Bu ne biçim bir altın? Küçücük. Doğruymuş. Ee, bu plaketin içine ettik. Bir tane daha böyle bir plaketimiz var bizim. Ama bu seferkinde ışıksız. Dur onu da getireyim hemen.
Işıksız. Tek gözlü bu. Bir de burasından mermiymiş. Bu tek gözlü. Biz de görüyoruz. Tek gözlü, tek gözlü, tek gözlü. Bir de bunun dişleri ağzı açık. Bakın. Dişleri ağzı açık. Şimdi ben bunu bir ay diye önünüzde kıracağım. Şimdi Osmanlı tokatımız gelecek. Kollar sıvayalım. Bismillah. Hadi başlayalım. Selamünaleyküm çeksin. Bundan kesin çıkmayacak. Kırılmadı. Nereye gitti lan o? Heh, buldum. O zaman buradan şak. Aha kırıldı.
Ahmet Zeki.
Ne?
Çabuk sen de dersini çalış, Yusuf şeydeyken, kursdayken.
Tamam. İçi boş çıktı. İçi boş çıktı. Evet. İçi boş çıktı. Ama diğerinde el- elmas çıktı.